Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba Keltiler. Videoma hoş geldiniz. Bugün motorumun brandasını çamaşır makinesinde yıkayacağım. Daha önce böyle bir şey yapmadım. Umarım herhangi bir sorunla karşılaşmam. Eğer senin de motosiklet brandan varsa bu video tam senlik. Ben şimdi aşağıya brandayı almaya gidiyorum. Birazdan görüşürüz. Evet Keltiler, brandayı aldım geldim. Şöyle bir kapıya astım. Ee, bir yıldır yıkamıyorum ben bu brandayı. Su değmedi. Bırakın çamaşır makinesini. Şimdi benim bunun size tozunu göstermem imkansız. Anlatabilirim ama ispatlayamam.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
Yani şöyle bir az önce bir gördüm bir yerde. Böyle bir leş gibiydi. Bakın burada bir leke var. Şuralar tozlu. Yani ışıkta ne kadar belli olur tabi. O da muamma. Bakın şurada. Evet, şuradan anlarsınız belki. Şurada bir pislik var. Yani şöyle söyleyeyim, toz içinde ve motor yağıyla bazı yerlere bezenmiş durumda. Şimdi ben bunu direkt, bakın şurada da yağ kısımlarını görüyorsunuz. Bunları çıkarmaz da yani tozu gitsin benim için yeterli. Şimdi direkt makineye atacağım. Ondan sonra size makine ayarlarını göstereceğim. Brandayı olduğu gibi makinenin içerisine attım. Herhangi bir başka işlem yapmadım. Görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi kapağını kapattım. Şimdi kısa programda yıkama yapacağım ben. Benimki on beş dakika ile on dokuz dakika arasında değişiyor. Sizin makinenizde farklı olabilir. Çok uzun yıkamanın da bir anlamı yok. Ben otuz derece sıcaklıkta yıkayacağım. Deviri ise altı yüze alacağım. Çünkü çok fazla çevirip sıkmasını da istemiyorum. Kırış kırış olmasın. Gördüğünüz gibi on dört dakikalık bir yıkama gösteriyor. Ama neyi unuttuk? Tozu unuttuk.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Şimdi çok fazla değil. Çok da önemli olmadığı için makine birazcık köpürsün, temizlik yapsın bizim için yeterli. Çok az bir deterjan bıraktım. Evet, şimdi çalıştırıyoruz makinamızı. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. on beş dakika sonra görüşmek üzere. Kelte bir gün sonra akşamından sesleniyorum. Brandayı gördüğünüz gibi yıkadım, kuruttum <laughs> ve motorun üstüne koydum. Yani güneşte beklemedi. Ben duşakabinin üzerine koydum. Bayağı bir su vardı çünkü çok sıktırmadım makineye. O yüzden şapır şapır su akıyordu. Ya onu da söyleyeyim, ben duşakabinin üzerine astım. Onu da şimdi görüntülerini koyarım. Böyle yer yer küçük damlacıklar var ama içi tamamen milföllü kısmı kurumuştu. Yani sen güneşli bir yere koyarsan bu bence bir saatte iki saatte kurur. İncecik bir şey. Tertemiz oldu.
Tozdan eser yok. Ama böyle küçük ufak tefek yağ lekeleri var. Onlar geçmedi. Haberin olsun. Zaten onları dediğim gibi makine çok geçirmiyor. Bu şekilde videomu izlediğin için teşekkür ediyorum. Umarım senin için yararlı olmuştur. Yararlı olduğuna inanıyorsan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.